Yes, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Fıç fıç fıç. Sayılar ve çakraların ilişkisini anlatıyorum şimdi. Burası çok önemli bir konu çünkü şöyle şeyler duyuyorum çokça. Aa, hocam benim işte ikim olmadığı için ikinci çakram kapalı doğmuşum. Benim bu sene zaten 4. çakra yılım. Bende hiç 5 olmadığı için işte benim boğaz çakra probleminin olması çok normal. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle değil yani konu. Sayıların çakralarla ilişkisi var mıdır? Vardır. Sayıların her şeyle ilişkisi vardır. Sayıların sayabildiğimiz her şeyle ilişkisi vardır. Herhangi bir şeyin birincisi bir sayısıyla ilişkilidir. Herhangi bir şeyin ikincisi iki sayısıyla ilişkilidir. O zaman eğer biz çakraları aşağıdan yukarıya doğru sayarsak 1'den 7'ye doğru. Kök çakra 1, 2, Svadhisthana 2, Manipura 3, işte Anahata 4, Vishuddha Boğaz çakra 5, sonra Ajna 6, sonra Sahasrara 7. Pekala. Şimdi yukarıdan aşağı sayalım. O zaman yukarıdaki 1, buradaki 2, buradaki 3, kalp oluyor 4. Ne kadar tatlı ki kalp hep 4 bu arada. <laughs> Ondan sonra 5, Manipura 5 oldu. İkinci çakra 6 oldu ve kök çakra da 7. oldu, 7 oldu. Bu aradaki bağlantıyı görebiliyor musun? Sayılar bize bunu anlatabilir. Mesela 7'nin konusu ve 1'in konusundaki o zaman ilişkiye bakarız. 1 benim, bir sayısı benim diyerek ben demekten kaçabilir ve bu onun handikapıdır. Aa, bakalım 7 sayısının tutunmamakla da ilişkisi var. Çünkü tepe çakra ile ilişkisi var. Aa, 1 ile 7 o zaman birbirine benzerdir gibi, tamam mı? Araştırmalar yapılabilir. Şimdi isim analizinde ismimizde hangi harfler var ve hangi rakamsal değerlere denk geliyor ve dolayısıyla hangi sayılar var? Ve bunlar Türkçe lütfen hesapladığımızda, özellikle Türkçe hesapladığımızda, onu da ayrıca bir 5 dakikalık video yaparım. O zaman bizim ana titreşim, yani ana dilimizin titreşimi, frekansı olduğu için ana dilimizde hesaplandığında, senin ana dilin Almanca olabilir, sonradan Türkçe öğrenmişsindir. O zaman Almanca hesaplamalısın. Eğer İbranice ise İbranice hesaplamalısın. Ana dilinde öncelikle hesaplanmalıdır. Ve ondan sonra bakarız. Buna karmik ödevler deniyor. Ben bunlarla da ilgili kısa kısa videolar yapabilirim. Çok zevkliymiş aslında. Çok da kötü değilmiş kısa video yapmak.
İşte bende bir şu kadar var, 2 tane var, 2'den hiç yok, 3, bir tane var, 4'ten yok, atıyorum şu an, işte 5'ten yok, 6'dan 2 tane var, 7 tane, işte 3 tane var, 8'den bir tane var, 9'dan hiç yok. Aa, o zaman benim işte çakralarım olmayanlar kapalı. Değil. Tamam mı? Değil. Öyle bir şey yok. Hiç kimse size böyle bir şey söyleyemez. Bir kere çakranız kapalı olsa yaşayamazsınız. Çakra 19 senedir de, 18 sene oldu, hadi 2002 sonu, evet, 19 sene bitiyor. Dolduruyorum 19 seneyi. 19 senede çakraların içinden geçtim. Yaşayarak geçtim, deneyimleyerek geçtim, eğitmen olarak geçtim. Okuyarak, araştırarak, deneyimlerimin kanıtlarını yaşayarak ve gözlemleyerek geçtim. Çakralarınız kapalı değil arkadaşlar. Hele ki bir numeroloji analizinde, isim analizinde hiç kimse size senin şu çakran kapalı diyemez. O çakranın da ilişkili olduğu iki sayının, iki sayısının evrensel yasa, iki sayısının ikinci çakrayla ilişki olduğu, evet. Ama hangi ikinci çakra? Aşağıdan yukarıya doğru ikinci çakra, yukarıdan aşağıya doğru ikinci çakra. Ki bu arada ikinci çakra ile altıncı çakranın ilişkisi vardır. Yine birbirini tutuyor. Kapalı değildir çakralarınız. O konularla ilgili, o çakranın da içinde olduğu, tamam mı? O çakra bilgisinin de sizi destekleyeceği şekilde, hayatın zaten size daimi şekilde, cömertçe sunacağı şekilde o evrensel yasanın, eğer konu 2 ise bu bir işbirliğidir, bu denkliktir, bu hayattan haz almaktır, halinden memnun olmaktır. Bunun için suçluluk duymadan kendini ortaya koymaktır mesela. Haz, arzu nesnesine doğru gitmektir. Bu nedir senin için? Onun doğru tespitidir. Tamam mı? Bunlardır mesela 2'nin konusu. Bu demek değildir ki senin çakran kapalıdır. Bu 5 dakikalık videoda böyle olsun. Görüşürüz.